EEEH ailesinden herkese merhaba. Bu sayımız EEEH Dergi'nin birinci doğum günü sayısı. Bu yüzden bizim için çok özel ve okuyucularımız için her zamankinden daha zengin bir sayı. Bu sayıda ilk olarak tüm yazarlar tarafından EEEH Dergi'yi anlatan birer paragraf bulacaksınız. Kutlamalar ve gönüllerdeki çevre dostu havai fişekler siz okuyucularımıza ulaştıktan sonra gelelim dergimizin bu özel sayısında bizleri nelerin beklediğine. Önce İlke Çeperli'ye kulak vereceğiz. Kronik bir sorunu ironik bir dille anlatan yazar sadece engelliliğe has olmayan bir sorundan bahsediyor. Kılıfına uydurulmuş iteleme. Ardından Gülcan Altun konuya dahil oluyor ve engellilerin kendilerine ait bir köye itelenmesini derinlemesine ele alıyor. Birileri engellileri bir köyde toplamayı düşünürken Edirne sınırının öte yanı çıldırmış olmalı ki bir körü bakan yapmış. Kim kime bakıyormuş? Gelin detayları Burak Sarı'dan dinleyelim. Elif Emir Öksüz ve Gamze Sofuoğlu bu ay pek bir dertli anlaşılan. Biri şubo diyenlere takmış, öteki mitlere lanet etmiş. Okuyup da katılmamak elde değil. Deniz Aydemir Döke baston propagandasında hız kesmiyor. Bu sefer odak noktası çocuklar. Görme engelli bir çocuğu olan her ebeveynin mutlaka okuması gereken bir yazı. Vural çifti birbirini tamamlayan iki yazıyla karşımızda. Evimizi nasıl daha erişilebilir yapabiliriz ve bazı ufak düzenlemelerle kullandığımız cihazların erişilebilirliğini nasıl sağlayabiliriz? Dergimizin enginleri de hayatı kolaylaştıran pratik bilgiler alanındaki paylaşımlarıyla bizlerle. Eylem Yurtsever bu sayıda bir muhabir gibi çalışmış. Derlediği haberler arasında ilginizi çekecek bir şeyler mutlaka vardır. Dergimize uzun süredir kamera arkasından destek veren Pınar Yavuz, birinci yıl özel sayısı şerefine yazdı Benim Hikayem. Son olarak uzun süredir sesi soluğu çıkmayan Zeynep Yılmaz'ın yazısına bir göz atalım. Serper Arıkan röportajı ve EEEH Dergi Android uygulaması ile bu sayımıza son verirken artık yazıların ses kayıtlarını tek tek indirebileceğinizi de buradan duyuralım.